Hocam, toplanan her yumurta döllenir mi?
Şimdi bunu da merakla aslında hastaların sorduğu sorular arasında çok da haklı. Şimdi bakın şöyle, biz yumurtaları uyarıyoruz ve büyütüyoruz değil mi? Sonra da topluyoruz. Topladığımız zaman ise bunları laboratuvarda inceliyoruz. Burada her yumurtanın döllenmemesini laboratuvarda yaptığımız olgunluk testlerini tuttuktan sonra olgun olan yumurtaları dölleyebiliyoruz biz. O yüzden bir hastada 10 ila 12 yumurta topladığımız zaman bile bu yumurtaların tümü olgun olarak gelmiyor. İyi laboratuvarlarda %80 oranında olgun yumurta bulabiliyoruz ve bunları dölleyebiliyoruz. Tabii ki olgun olmayanları ne yapıyoruz? Bunları imha ediyoruz. Çünkü bunlar spermin içine girebileceği, spermle beraber bir genetik alışveriş yapıp embriyonun oluşabileceği yumurtalar değil. Bu nedenle de sağlıklı olan embriyoları geliştirmek için muhakkak bizim olgun yumurtalara ihtiyacımız var. Ve ne kadar çok olgun yumurtamız varsa sağlıklı embriyo elde etme ihtimalimiz o kadar fazla. Sevgiler.